Bay Orhan Güzel firması tarafından üretilen ahşap ayaklı tel sandalye. Ahşap ayaklı tel sandalye kurulum videosu. Tel sandalye iskeleti, oturağı, kafesi, 4 adet ahşap ayağı, 13 adet vidası, 5 adet somun, 5 adet de pul. Ahşap ayaklarımızın kafese bağlanması. Toplam 8 tane vida kullanacağız. Ahşap ayaklarımızın üzerinde bulunan yerlerine bu şekilde montajı gerçekleştiriyoruz. İskelet ile ayakların birleşmesini şu şekilde gerçekleştiriyoruz. Buralar vidaların geçeceği yer. Vidalarımızı pulla beraber buradan geçişini sağlıyoruz. Geçişi yaptıktan sonra alt taraftan pullarla montajını sağlıyoruz. Oturağın sandalyeye montajı. Oturak kısmının alt tarafında pul taktığımız vidaların gireceği vida yeri bulunmakta. Bunu gene bu kısımdan, sandalyenin orta kısmında buna özel hazırlanmış yerden geçiriyoruz. Bunu da üzerine bu şekilde yapıp alt taraftan tornavida yardımıyla montajını gerçekleştiriyoruz.